Navigasyon sistemlerinin kısıtlı imkanı bin dokuz yüz ellilerde bizi G P S yani Global Positioning System'la tanıştırdı. bin dokuz yüz elli yedide ilk uydu yörüngeye G P S sayesinde yerleştirildi. Uydu fırlatıldığında yirmi birinci yüzyılın en önemli teknolojilerinden birinin öncüsü olacağını pek az kişi tahmin edebilirdi. bin dokuz yüz seksen üç sonrası G P S tüm sektörlerde kullanılmaya başlandı ve bugün savunma, inşaat, lojistik gibi alanlarda harikalar yaratıyor. G P S sistemleri yön bulabiliyor, topografik verilere ulaşabiliyor, haritacılar için sınırları belirleyebiliyor. G P S ülkelerin savunma stratejileri düşünüldüğünde de oldukça önemli. G P S ile düşman takibi yapılabiliyor. Ordular hedeflerini tespit edebiliyorlar. Fırlatma pozisyonu daha doğru şekilde alınabiliyor. Arama kurtarma çalışmaları G P S'e sahip insansız araçlarla yapılabiliyor. Bugün G P S'i neredeyse her telefon ve otomobilde görmek mümkün. iki bin yirmide ise tüm cihazlar G P S ile donatılmış olacak. G P S teknolojisi geleceğimizin de anahtarı. Akıllı şehirler ve nesnelerin interneti gibi teknolojiler G P S'i gelecek için de zorunlu kılıyor. G P S teknolojisinin ciddi bir potansiyeli var ve bilim insanları bu potansiyele ulaşmak için çalışmaya devam edeceğe benziyor.